Merhaba değerli SuperHaber T V izleyicileri, ben Mevlüt Yüksel. Sizlere bugün YouTube kanalı olarak çok önemli bir konuyu e, anlatacağız. Bilindiği gibi Türkiye'de uzun yıllardan beri ve halkın her sene artarak ilgisiyle at yarışları oynanıyor. Türkiye'nin İstanbul, İzmir, Ankara, Adana, Diyarbakır, Elazığ ve Şanlıurfa'da oynanan at yarışlarında her gün on milyonlarca lira para yatırılıyor ve yıllık yüz milyonlarca lira ikramiye dağıtılıyor. Devlet de bundan payını alıyor. Her sene artan ikramiye miktarı ve oynama miktarı yarışseverleri de bu sektöre yönlendiriyor. Peki hipodromlarda neler oluyor? Hipodromlarda yaşananlar doğru mu? Biraz sonra sizlere anlatacağız. Hipodromlardaki yarışlarda hile oluyor mu? Gerçekten at koşar, baht kazanır mı? İşte SuperHaber T V YouTube kanalı olarak bir süreden beri bunları araştırıyorduk. Bu araştırmalarımız sırasında geçtiğimiz pazar günü Ankara yarışlarında önemli bir olay meydana gelmişti. Türkiye'nin en çok ikramiyesinin toplandığı ve dağıtıldığı bir yarıştı. Yaklaşık yedi milyon liraya yakın bir ikramiye toplanmış ve dağıtılmıştı. İşte bu yarışlarda Türkiye'nin en ünlü jokeyi olan, şöhreti uluslararası arenalarda konuşulan, yaklaşık altı bin yarış kazanan ve altı kez de gazi koşusunu kazanan Türkiye'nin yetiştirdiği en önemli jokeylerden Halis Karataş üç yarışta favoriydi. Ancak bindiği yarışlarda üçünde kazanamamıştı. Yine bu yarışlarda ilginç bir olay meydana gelmişti. Örneğin bir at, e, favori at startta e, durmuştu. Yani yarışmamıştı. E, favori at yarıştan düşmüştü. Arkasından ikinci favori olan at da kısa bir süre sonra jokeyini sırtından atmıştı ve bu yarışta da hiç favori olmayan bir at birinci gelmişti. İşte bütün bunlar bizim dikkatimizi çekmişti ve biz de SuperHaber YouTube kanalı olarak Türkiye'de ilk ve tek bu yarışlarda yaşanan sürprizleri sizlere aktarmıştık. Gelelim düne. Dün İstanbul'da bir yarış vardı ve bu yarışta da yine Türkiye'nin Ankara'daki sürpriz kaybedişleriyle konuşulan ünlü jokeyi Halis Karataş bindiği Arts Man adlı atı yumruklamıştı. Ve bu yumruklama da, yani ata şiddet de kısa sürede sosyal medyaya yayıldı ve büyük tepki çekti. Bu tepkiyi çektikten sonra Halis Karataş sosyal medyasından bir açıklama yaptı ve açıklamada da Özür diledi. Atın biraz huysuzlandığını ve dizini bir yere çarptığını söyleyerek özür diledi. Ancak bu tepkiler tabii daha da arttı, yeterli olmadı ve Halis Karataş gece yarısı yaptığı ikinci bir sosyal medya açıklamasında da bundan sonra yarışlara katılmayacağını, bir süre katılmayacağını, bunun sebebi olarak da son yaptığı davranışın sebebinin öğrenene kadar, çözene kadar, bunun nedenini üzerinden atana kadar yarışlara katılmayacağını söyledi. Ancak Halis Karataş'ın bu açıklaması yine yeterli bulunmadı. Binlerce yarışsever ve hayvanseverler Halis Karataş'ın bu pazar günü yapılacak olan Gazi koşusuna katılmamasını istediler ki Gazi koşusu çok önemli, çok önemli bir e, miktarda e, ikramiye dağıtılıyor ve o ikramiyeden de jokeyler de payını alıyor. Önemli bir para. Halis Karataş bu konuyla ilgili yarışa katılmayacağını açıklamadı. Sadece şunu söyledi. Dedi ki bu yarışta birinci olursam alacağım ikramiyenin e, parasını hayvanseverliğe, hayvanseverliğe vereceğim dedi. Bunun da e, montunu vereceğini söyledi. Montunun da yaklaşık yüz yetmiş beş bin lira olduğunu öğrendik. Evet, e, bunlar sürerken biz ne yaptık SuperHaber YouTube kanalı olarak? Yaptığımız araştırmalarda şöyle iddialara rastladık. Bu iddiaları da sizlerle paylaşacağız. İddiaların ilki e, şöyle: e, önemli at sahipleri e, yarışlarda jokeylere baskı yapıyorlar. Peki nasıl baskı yapıyorlar? Perde arkasında at sahipleri anlaşarak yarışlarda kimin birinci geleceğini ve kimin e, ikinci geleceğini belirliyorlar. İddialar bu. Bu iddialar karşısında jokeyler ister istemez kendileri buna uymak zorunda kalıyorlar. Eğer uymazlarsa jokeyler, at sahipleri e, kendi atlarına bu jokeyleri bindirmiyorlar. Bu durumda ne olmuş oluyor? E, milyonlarca lira para dönen yüz binlerce kişinin oynadığı at yarışlarında hile olmuş oluyor. Bu kanıtlanmamış bir iddia, ancak bu iddia yıllardan beri devam ederken SuperHaber Ankara yarışlarında başlayan ve İstanbul yarışlarında devam eden süreci bu şekilde sizlere aktarmak görevini yerine getiriyor. Bunun dışında tekrar Halis Karataş olayına dönmek istiyorum. Yaptığımız araştırmada Halis Karataş'ın aslında yaptığı bu davranışın bir ilk olmadığı ortaya çıktı.
Geçtiğimiz yıllarda iki bin on yedi yılında Halis Karataş yine bir yarışta elindeki kırbacı rakibine vurduğu için e, yine yüz binlerce lira paradan olmuş ve yarışlara bir süre katılmama cezası almıştı. Yine Halis Karataş'ın bir önceki e, yıllarda da bir aprantiye e, şiddet uyguladığı e, görülmüştü. İşte bütün bunlar neden oluyor? Yani e, Halis Karataş gibi Türkiye'nin yetiştirdiği en önemli e, kişilerden olan e, bir jokey neden bu davranışlarda bulunuyor? Geçmişte de böyle bu tür şeyler yaşanıyordu. İşte bütün bunları bir mercek altına alıyoruz. Bunun dışında yine Halis Karataş'la ilgili bir iddia daha var. O iddiayı da sizlere söylemek istiyorum. Tabii bunları anlatırken bizim herhangi bir şekilde Halis Karataş ve jokeylerle ya da at sahipleriyle herhangi bir alıp veremediğimiz ya da onlara karşı bir husumetimiz olmadığını önemli belirtmek istiyorum. Sadece her yıl yüz binlerce insanın para vererek oynadığı ve milyonlarca lira, yüz milyonlarca lira para dönen bir e, e, yarışların perde arkasında neler olduğunu sizlere aktarmak e, durumunda olduğumuzu belirtmek istiyoruz. Evet, geçmiş yıllarda iki bin beş yılında Halis Karataş'ın Ahmet Akbulut adlı bir eniştesinin yine hipodromlarla ilgili bir açıklaması sonrası, yani hipodromlarda, hipodromlarda e, at sahipleri ve jokeylerle ilgili bazı iddiaların ardından ayağından vurulduğunu biliyoruz. İşte bu ayağından vurulma olayından sonra Ahmet Akbulut uzun süre tedavi görmüş ve e, bu e, vurulmasını Halis Karataş'a, yani kayınbiraderi olan Halis Karataş'a e, bir suçla, suçlamada bulunmuştu. Ahmet Akbulut'un bu suçlamaları uzun süre yazılı ve görsel medyada yer almıştı. Daha sonra e, Halis Karataş bu olaydan e, beraat etmişti. Ancak e, Ahmet Akbulut'un yaptığı ikinci bir şikayet sonrası şu anda davanın e, dosyasının Yargıtay'da olduğunu ve yeniden görülebileceği konusunda sizlere bilgi vermek istiyorum. SuperHaber T V olarak hipodromlarda, hipodromlarda neler olduğunu, neler yaşandığını, yarış, yarış severlerin kandırılıp kandırılmadıklarını, gerçekten e, yarışların e, doğru dürüst yapıldığını ve burada olan olayların aslında geçici olduğu konusundaki araştırmalarımızı sürdürüyoruz. SuperHaber T V YouTube kanalını izlemeye ve abone olmayı sakın unutmayınız. Bizi izlemeye devam ediniz. Sağlıklı günler dileriz.